İş dünyasından bugün az önce söylediğim gibi kaliteyi konuşacağız. Kaliteyi konuşurken de bir ödülün çerçevesinde konuşacağız. 2009 yılı kalite şampiyonları belli oldu. Türkiye Kalite Derneği ve TÜSİAD tarafından bu yıl 17.si düzenlenmişti ve ulusal kalite ödüllerinin ikisi şu an yanı başımda. Biri sağımda, biri solumda. Şanslıyım. 4 ayrı değerli konuğumuz var. Bu ödüllerle birlikte stüdyomuzdalar. Finans Kapı'nın konuğlar. Herkese tek tek teşekkür ediyorum. Hemen konuklarımızı, değerli konuklarımızı tanıtmak istiyorum. Burada ilk olarak Profesör Doktor Ali Rıza Kaylan'a merhaba demek istiyorum. Kalder Yönetim Kurulu Başkanı, hoş geldiniz efendim.
Merhaba Meltem.
Ve sonrasında işletmeler kategorilerinde Ulusal Kalite Büyük Ödülünü alan Borusan Lojistik Genel Müdürü Kaan Gürgenç, hoş geldiniz diyorum. Tekrar soluma dönüyorum ve başarı ödülünü alan İstanbul Deniz Otobüsleri AŞ Genel Müdürü Doktor Ahmet Paksoy, hoş geldiniz. Ve kamu tarafından bu ödülü hep Kalder'in haberlerini yaptığımda hep karşıma çıkan bir isimdir.
Teşekkür ediyorum.
Merak ediyordum nasıl işliyorsunuz, nasıl işleyiş devam ediyor diye. Şimdi bizzat kendinize soracağım. Mükemmellikte süreklilik ödülünü Eskişehir Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi Başhekimi Doktor Burak Erdin ile konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bir kere şunu merak ediyorum ben, her şeyin başında bunu soralım. Kalite kalite deriz hep bu. Belki o kadar da söyleyerek anlamını da zayıflatırız, değerini de zayıflatırız belki de. Kriz yılında kalite dediğimizde o zaman bir durup bakmak lazım diye düşünüyorum. Bu fotoğraflara bakmak lazım. Çünkü nasıl oldu da kaliteden tasarruf etmeden kriz yılı geçirildi ve tasarrufta kaliteye uzanmadan kriz yılı geçirildi ve bu ödüller alındı. Siz özellikle ilk düzenleyen olarak başlayalım. Siz niye bu sene diğer senelere göre bir kıstaslarda değişiklik yaptınız mı? Bakış açısında değişiklik yaptınız mı hocam?
Kalite ile krizi ilişkilendirirsek aslında kalite bir yatırım. Kaliteye yatırım yapan şirketler ve onların ağzından konuşacağım çünkü aynı soruyu onlara da yönelttik. Kaliteye yatırım yapan şirketler bu krizden en az etkilenen ve ayakta kalmayı bilen, sarsılmayan şirketler. O bakımdan kalite fazlalıkla kendisini ödüyor. Yani bu yanımızdaki taşıdığınız ödülleri alabilmek bir yolculuk, adına mükemmellik yolculuğu diyoruz. O yolculuğa çıkmış olan şirketler kriz açısından, krizler gelip geçici ama bitmeyecek, bir kriz bitecek, başkası gelecek.
Hı hı.
Muhakkak muhakkak kalite yolculuğuna, mükemmellik yolculuğuna çıkmak gerekir.
Evet, olmazsa olmaz diyoruz ve işletmeler kategorisinde Ulusal Kalite Büyük Ödülünü alan, şu sağımda görmüş olduğunuz ödül diyelim, sizin Kaan Bey, şirketiniz adına evet. Siz aldınız. Biraz önce sorduğum soruyla hareket etmek istiyorum, yine sizlere de yönlendirmek istiyorum. Yani kriz yılında tabii kaliteye yatırımdır. Uzun vadeli kalıcı olan şirketler kaliteye ödün vermezler diyoruz. Bu hani bildiğimiz teoride ve pratikte olması gereken gerçek. Ama nasıl oldu da oldu diyeceğiz hayatın içerisinde bu kadar küresel krizi yaşarken, işte Dubai'de konuşuyoruz mesela şimdi, hani her yeri sarmışken bu yıl kalite ödülü geldi.
Şöyle söyleyeyim, geçen seneki ödül töreninde de benzer bir konuşmayı yapmıştım. Geçen sene başarı ödülünü almıştı Borusan Lojistik.
Ve krizin ilk darbelerini alıyorduk o sırada hep beraber. Önümüzdeki yıl stratejinin, mükemmelliğin, süreçlerle yönetimin dünden daha önemli olacağı bir yıl olacak dedim. Keza ölçülerinden bir tanesi büyük ödülü aldı Borusan Lojistik. Finansallarına bakarsanız eğer, demin hocamın söylediği gibi böyle hummalı bir çalışma ya da böyle bir mükemmellik modeline aday olurken diğer taraftan da finansallarını gayet rahatlıkla tutturabildi. Bu tamamıyla işi kalite perspektifinden dışarıya çıkartıp kümeyi biraz daha büyüttüğünüz zaman, yani mükemmellik modeli dediğiniz zaman sorduğunuz soruların hepsinin sağlıklı bir şirkette olması gereken cevapları mükemmellik modelinin içerisinde var. O yüzden bazıları için bürokratik, bazıları için sıkıcı gibi gözüken bu model size normal hayatınızda özellikle rüzgarların ters taraftan esmeye başladığı dönemde gerçekten yardımcı oluyor. Eğer şirketiniz yalınsa, şirketinizde yaptığınız şeyleri ölçebiliyorsanız, ölçtüklerinizle planlarınızı revize edebiliyorsanız o zaman rakiplerinize göre çok daha erken hareket edebiliyorsunuz. 2009 bizim için bu ödülün dışında bütçelerimizi de tutturduğumuz, bir takım başka başarılara da imza attığımız, başarıyla tamamlanan bir sene. Ortalık bu kadar toz dumanken. Ve ben bunu modele borçlu olduğumuzu düşünüyorum.
Evet. Çünkü aslında bahsettiğiniz şey ticaretin trafiği.
Evet.
Yani ticaret bu kadar zayıflamışken trafik nasıl olabilir? Bunu ne kadar yönetebilirsiniz?
Evet.
O gerçekten önemli. Trafik demişken İDO'ya da dönmek istiyorum. <laughs> Ahmet Bey, siz nasıl yönettiniz? Şimdi aslında hani biraz önce sohbet ediyordunuz kamu tarafı gibi.
Şimdi
Aslında siz kamuda değilsiniz, özelde değilsiniz.
bizi
Özelleştirmeye de hazırlanıyorsunuz.
<laughs> şimdi aslında Kaan çok güzel noktayı altını çizdi. Ölçemediğinizi yönetemezsiniz. Amaç ne? Yönetim sistematiği elde etmek. Belki biz bu sürece başlarken amacımız şehir hatlarını da alınca kendimizden çok büyük bir işletmeyi sıfırdan bir yönetim sistemi kurma ihtiyacı ön plana çıktı. Her işletme, her kurum, her birey maksimum verimlilik esasına göre çalışmak istiyor. Kaynaklarını etkin kullanmak istiyor. Yani harcadığınız maliyetlerin karşılığını almak istiyorsunuz yani. Yani öyle istiyorsunuz ki yani yeni potansiyel yaratmak istiyorsunuz ve bunları sistematik bir şekilde yapmak istiyorsunuz. Yani bu disiplini sağlıyor aslında. Kalite disiplinini alan işletme liderliğini yapabiliyor, paylaşımı, etkin yönetimi, paydaşlarla işbirliğini. Yani size yeni bir ufuk sağlıyor. Bakın bu süreçte çok şey öğretiyor insanlar. Biz yöneticileriz, kurumların başındayız, her şeyi bilme şansımız yok.
Bu kriz size en çok neyi öğretti bu yıl?
Şimdi mesela daha verimli çalışmayı öğretti. Verimlilikte bir de alternatif yaratmayı, yeni pazarlar yaratmayı. Biz potansiyel, işte biz gemilerde düğün bile yapmaya başladık yani. Özellikle atıl kapasitemiz var. Mesela akşamları boş gemiler. Ne yapalım? Yeni, işte boğaz turlarına başladık. Yani yeni yeni pazar arayışlarına girdik. Yani şimdi şunu düşünelim. Aslında işletmeler Sürekli krizdeki gibi çalışmaları lazım. Kriz geldi ki kriz yönetimi yapmak yaklaşımının ötesinde biz normal çalışmamızda ne yapmamız lazım? Her kuruşun hesabını bir noktada vermemiz lazım. Yani yaptığımız yatırımın karşılığını almamız lazım. Bir yönetim sistematiğine sahip olmamız lazım. Zaten böyle kurumsal yapıya sahip işletmelerin geleceğe taşınması, bu krizi atlatmaları çok daha rahat oluyor. Muhakkak piyasalar daraldı. Hiçbir zaman şunu söyleyemiyoruz. Yani öyle bir pozisyonda kalkıp geçmiş pazarları yakalama şansımız yok. Ama bu altyapıya sahip işletmeler yeni pazar yaratmada, kaynakları etkin kullanmada daha avantaj sahibi olabiliyor. Yani bu açıdan EFQM modeli bize çok şeyler öğretti. Bakın biz rakibi olan bir işletme değiliz. Bu modelin özünde rekabet vardır. Ama İDO'nun rakibi yoktur. Biz vizyonda uluslararası arenada şirketleri kendimize rakip olarak aldık. KİK'e tabiyizdir. Yani paydaşlarla işbirliği açısından baktığınız zaman yani kamu tarafında bu işi yapmanın bir kat daha zorluğu vardır. Yani bu anlamda bütün bunları göğüsleyerek bu noktada tabii ödülün manevi bir hazzı var. Yani bunun ötesinde biz ödülü yaptığımız işlerde yani aldığımız sonuçlarda elde ediyoruz.
Hı hı. Evet, kamu dediğimizde zordur diyorsunuz bu ödülü almak. Bir de süreklilik demek, o daha da zordur. Solumda görmüş olduğunuz ihtişamlı ödül de Eskişehir'e gitti. Mükemmellikte süreklilik ödülü Eskişehir Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi Doktor Burak Erdin başhekim olarak tebrik ediyorum öncelikli olarak. Biraz önce Ahmet Bey'in söylediği gibi kamuda bu ödülü almak daha zordur. Nasıl geliyor kalitenin korunması? Finans Kafe'nin ilk saatinde çok tartıştık. Sağlıktan tasarruf olur mu boyutuyla. Böyle de bir fotoğraf varken, sosyal güvenlikte reform yaşamışken, tasarruflara daha bir sert bakılırken siz nasıl bu ödülü sürekli hale getirdiniz?
Evet, öncelikle tabii ki böyle bir ödülde almak, ödülle taçlanmak çok güzel bir şey. Ancak temelinde bir inanmışlık var. Özellikle kendi hastanem için söylüyorum. 500 tane çalışan personel arkadaşım, biz EFQM mükemmellik modelini kendimize bir yol haritası olarak kabul ettik. Ve bu yol haritasını, tabii bu ödül bir tesadüf şey değildi. Bizim 10 yıllık bir çalışmamızın karşılığıydı.
Hı hı.
Daha önce biz 2006 yılında ilk kez işte kamuda ve sağlıkta büyük ödül aldığımızda bunun devam ettirilmesi ve bunun tesadüfi bir şey olmadığını ispatlanması için bu çalışmaları aynı şekilde devam ettirip 2008 yılında Avrupa'da başarı ödülü aldık. Daha sonra mükemmellikte süreklilikle dediğim gibi 3 yıl sonra yine çalışmaların aynı şekilde devam ettiğini ispatlaması açısından çok önemli bir ödüldü bizim için.
Hı hı.
EFQM mükemmellik modeli bizim için şöyle bir anlamı var. Yani yaşanacak tüm sorunları ve karşılaşacak tüm problemleri çözebilmek için elinizde bir anahtar. Ve bu anahtarla eğer yönetirseniz yöneticinin veya şahsın becerisinden çıkıp bir sistemin veya bir organizasyonun becerisine gidersiniz ki bu da kurumlara başarı getirdiğine inanıyorum.
Şöyle küçük örnekler vermek istiyorum. Mesela kamuda stratejik planlamanın önemini biz ilk defa mükemmellik modeliyle öğrendik. Stratejik planlamanın içinde şimdi biraz önce anlattım, risk yönetimi çok önemli bir faktördür. Bu risk işte finansal riskler olabilir, krizler olabilir, farklı boyutta farklı riskler olabilir. Bunların nasıl yönetileceği, bunların içinden nasıl çıkılacağı aslında her şeyi gösteren bir model. Ve böyle bir modele çalışmak ve bu modelin içinde olmak da bizim için büyük bir avantaj sağladı. Türkiye'de bir ilkleri gerçekleştirdik. Ödül anlamında ilkleri gerçekleştirdik ama her şeyden öte biz kurumumuzu sağlamlaştırdık. Kendi personelimiz, tüm çalışanlarımızla birlikte bu aşamaya gelene kadar birçok yollardan geçtik, birçok zorluklardan geçtik. Kamunun hakikaten çok zorlukları var. Olanaksızlıklar, imkansızlıklar falan ama hiçbir zaman olanaksızlıklar ya da imkansızlıklardan yakınıp da derdimize dert üreteceğimize, madem güzel bir çözüm var, Avrupa'da yıllarca uygulanmış, dünyanın kabul ettiği bir sistemdi. Bu 9 yıllık çalışmanın karşılığında da böyle bir sonuca ulaştık. O yüzden ben tüm ekibim adına hem mutluyum hem gururluyum. Çünkü Türkiye'de bir rol model olduğumuza inanıyorum.
Evet, rol model olmak bu anlamda aslında rekabet kızışsa ne güzel olur değil mi? Vatandaş ne kadar sağlık anlamında karlı çıkar. Şimdi süremizi sağlıklı kullanmak adına hemen tekrar hocamıza dönmek istiyorum, Ali Rıza Kaylan'a. Burada hep herkesin bahsettiği EFQM mükemmellik modeli diyoruz. Bunun ayrıntıları nedir? Kalite yolculuğuna başlamak isteyen belki KOBİ'ler, şirketler nasıl bir noktadan, duraktan başlamalı, size nasıl ulaşmalı?
Evet. Melda Hanım, bu bir yolculuk dedik. EFQM'i açarsak Avrupa Kalite Yönetim Vakfı bir referans model, adına da mükemmellik modeli diyoruz. Ama sırf Avrupa ile de sınırlı değil. Amerika'da da başka bir isimle anılan Malcolm Baldrige adında gene mükemmellik modeli var.
Hı hı.
Asya'da da bütün ülkelerde uygulanan bir model. Ve beni sevindiren tabii bu ortam, hakikaten 3 tane seçkin kuruluşumuzun tepe yöneticileri burada ve bu yolculuğun değişik kademelerinde en sondan başlarsak kamuda ki yaşam kalitesi için çok önemli, sağlık sektörü çok önemli ve büyük ödülü almış kuruluşlar 3 sene sonra tekrar başvurabiliyorlar. Yani zirveye çıkmak yeterli değil, zirvede kalabilmek daha da zor ve önemli ve zirvede kalmış bir kuruluşumuz ve Burak Bey kendisi bahsetti. Avrupa'da da ödül almış bir kuruluşumuz. Geçen sene 2008'de Avrupa'da en çok ödül alan ülke Türkiye. Yani bir onurlandırma, bir taşlanma, bir gurur duyma ülke olarak bu kuruluşlarımızla iftihar ediyoruz.
Peki aynı oranda mesela şunu hemen sormak isteyeceğim. Direkt ticaretin içinde olan konuklarımıza. Siz dediniz bizim rakibimiz yok dediniz ama dünyada bu kalitede en çok ödülü alan biziz diyoruz. Biz ülke olarak öne çıkıyoruz. Ne kadar ticarette ticari avantaj olarak bunu kullanabiliyoruz? Hani bunu ne kadar gözetiyor müşterileriniz?
Şimdi tabii ki birleşik kaplar bir anda dolmuyor. Yavaş yavaş yukarıya doğru çekiliyor. İyi örnekler, bu şirketlerimiz şu anda zirveye çıkmış iyi örnekler. Bu örnekleri artırmamız lazım. Şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Avrupa'nın geleceğini şekillendirecek güçte iyi uygulamaları olan şirketlerimiz var. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Avrupa'daki itibarımız kalite camiasındaki Avrupa'daki meslektaşlar aynı şekilde hocam diyor, bunu nasıl beceriyorsunuz?
Hı hı.
Yani Avrupa'da.
Evet, hemen soralım Kaan Bey'e. Ne kadar elinizi güçlendiriyor, ne kadar elinizi güçlendirmesini umuyorsunuz, ne kadar avantaja çevirebileceksiniz önümüzdeki yılı nasıl gördüğünüze dair soruyu da ekleyerek.
Biraz önce kısa notlarla veriyorum. Ödülle başarı arasındaki bağı çok kısa kurma şansınız yok. Ama ödülün gerektirdiklerini yapıyor olmaktan dolayı biraz önce söylediğim gibi 2009'u başarılı bir sene olarak Borusan Lojistik geride bıraktı. Dolayısıyla 2009'da çok iyi geçmesini beklemediğimiz 2010'da baktığınız zaman kriz ne kadar yüksek olursa olsun, rüzgar ne kadar sert eserse olsun, eğer sizin altyapınız sağlamsa siz bu krizi hasar görmeden atlatabiliyorsunuz.
Hı hı.
Benim en önemli diye vurgulayabileceğim şey, bu işe kalkıştığınız zaman mış gibi yapmamanız gerekiyor. Eğer mış gibi yaparsanız, adanmazsanız, aşık olmazsanız bu işe, bu işte başarılı olma şansınız yok. Çünkü bütün süreçlere baktığınız zaman sizden bir fotoğraf alıyorlar. Ve o fotoğrafta siz makyajınızla güzel çıkabilirsiniz. Ama ertesi sabah tekrar gerçek hayatınıza döndüğünüz zaman sizin hazmedebileceğiniz, uygulamaya devam edebileceğiniz şeylerin sizde olması gerekiyor. Biz bu yola 2005'te çıktığımız zaman ilk yaptığımız iş kalite departmanını kapatmaktı. Çünkü kalite ve işimiz, bunların ikisi birbirinden ayrı olamaz dedik. Biz yönetim sistemleri diye bir yer kurduk ve iyi olduğunu düşündüğümüz bütün yönetim sistemleri uygulamalarını bu departmanın altına topladık. Ve o kadar yukarıda bir yere koyduk ki stratejiden direkt olarak çalışmaya başlıyor. Bu şekilde adandığınız zaman, şirketin içerisindeki yayılımını bu şekilde yaptığınız zaman, demin Ahmet de sayın doktor arkadaşım da aynı şeyi söyledi. Bu bir ekip işi. Dolayısıyla ben de burada Borusan Lojistik'te çalışan tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Onlar bu kadar adanmamış olsalardı biz bu büyük skorları bu kadar rahatlıkla alıp ve yarın içinde söz veriyorum sürdüremezdik.
Hı hı. Mış gibi yapmamak lazım diyor Kaan Bey ve ne iş yaparsanız yapın aslında aşık olmak lazım o işe. Kesinlikle katılıyorum.
Ha.
Siz nasıl söylüyorsunuz? Sizin de işinize aşık olduğunuzu çok net yayınlarda da <laughs> sonrasındaki sohbetlerimizde de görüyorum.
Sağ olun, sağ olun. Aslında çok rasyonel olaya bakmamız lazım. Şimdi biraz önce onu söyledim. Yani biz yöneticiler kim olur şu televizyon kanalı içinde bu geçerlidir yani. En iyisini yapmaya çalışırsınız yani. Gördüğünüz kadar o şirketi yönetmeye çalışırsınız. Şimdi bizde özellikle şehir hatlarını niye başarıyla biz bu kadar başarıyla hazmettik? Niye başarıyla yönettik? Bakın hatırlarsanız o dönem hatırlayın bir korkular içerisinde insanlar.
Hı hı.
Eyvah İstanbul'un vapurları yok olacak. Ya da o küçük bir işletme şehir hatlarını nasıl yapacak kaygısı vardı. İşte yönetim sistematiği bize bu işin aslında yapılabileceğini gösterdi.
Artık biz yani şunu söylüyorum, kurum içinde hep o öyle olur yani. Çalıştığımız her yerde bu vardır. Yani insanlar kendi şatolarını kurarlar böyle. İletişim zorlaşır orada. Herkes ben çok başarılıyım der. Yani amaç nedir? Aslında bir takım ruhunu yaratmaktır orada. O takım ruhunu yaratmak açısından ortak idealler paylaşmaktır. Yoksa şu ödülü bir yere koymak size hiçbir şey sağlamaz yani. Yani hiçbir şey. Bunun muhakkak hayata geçmesi lazım. Şimdi muhakkak orada sıkıntılar var. Yine sorunlar yaşayacaksınız ama şunu öğreniyorsunuz. Bir kez lider olarak ben tavsiye alma becerisi gösterebiliyorsunuz. Paylaşımcı bir ruh çıkıyor. İnsanlar fikirlerini rahat ifade edebiliyorlar. Yani öğrenen organizasyon oluyor işletme. Bu ister istemez zaten sonuçlarını vermeye başlıyor. Yoksa biz birçok yenilik İstanbul'u bu sayede getirdik. Daha planlı iş yapıyoruz. Geçmişte de başarılıydık. Başarılı hizmetler yapıyorduk. Bugün neyi sağladık? Bu başarılı hizmeti daha sistematiğe dönüştürme şansına sahip olduk. Bakın bu işletmenin kurumsallaşmasına, marka değerinin yükselmesine yani de çok ciddi katkılar sağlıyor. Bu anlamda yani işin bu yönüne bakmak gerektiğine inanıyorum. <clears throat> Kamu da bunun yaygınlaşması çok önemli. Biz de öncü olduğumuza inanıyorum.
Kesinlikle çok önemli.
Çünkü niye önemli? <clears throat> Kurumları daha iyi yönetmemiz lazım. Kurumların etkin yönetmemiz lazım. Bu anlamda kamuya da örnek olduğumuza inanıyorum. Birçok kamu kuruluşu da belki bu sürece başlamış olacaklar. Onlar da bu bizim izlediğimiz yoldan gidip mükemmellik yolunda yol almış olacaklar. Böylece de daha etkin yönetim anlayışını tüm kamuya yaygınlaştırırsak kaynakları da etkin kullanmak adına, devlet kaynakları etkin kullanmak adına önemli bir örnek olduğumuza da inanıyorum.
Hı hı. Evet, Doktor Burak Erdinç'e tekrar dönmek istiyorum. Süremizin sonuna geldik ama gerçekten Kaan Bey'in söylediği sözle hareket etmek istiyorum yine. Hele ki kamuda hakikaten işinize aşık olmak lazım ki böyle ödüllerin devamı gelsin. Siz nasıl diğerlerine model olmayı planlıyorsunuz? Yani olur musunuz? Gerçekten işte tasarruf diyoruz. Daha da yığılacak, daha çok hastanız gelecek. Orada kaliteyi bir anlamda o sağlıklı sağlık hizmetini vermeyi nasıl sürdürebileceksiniz? Önümüzdeki yıllarda dediğim gibi işiniz daha zorlaşacak.
Şimdi belki de işte bunun çıkar yolu buydu. Yani mükemmellik modeli tüm bu bahsettiğimiz hizmetleri daha kaliteli, daha düzgün verebilmek için sonsuza bir yolculuk. Asla mükemmellik olamaz. Tam yani ben bitti dediğiniz anda zaten o kamunun ya da o şeyin şirketin, kuruluşun ömrü bitmiş demektir. Şimdi burada çok önemli bir şeyi kaçırmamak lazım. Bizler kendimiz için, kurumumuz için ama her şeyden önemlisi ülkemiz için çalışmamız gerekiyor. Ve bunun bilincinde ister kamu olsun ister özel olsun. Rekabet gücünüz olabilmesi için elinizde bazı donelerin olması lazım. Yani iyi bir yönetim organizasyonunun yapı taşlarının oturmuş olması gerekiyor. Bugün sağlıkta da eğer Avrupa ile boy ölçüşmek ya da sağlıkta Avrupa'dan hasta çekebilmek ya da oraya bir öyle bir açılım sağlayabilmek amacıyla Hakikaten çok düzgün yönetilen, her şeyi kontrol altında olabilen, ölçebilen, ölçtükleriyle daha iyiye gidebilen bir kurumlar oluşturmak lazım.
Hı hı.
Biz kamuda hep şunu bahsettik. Kamu deyip nasıl olsa bu hizmetler yürür, nasıl olsa bir şekilde hallolur değil. En iyisini nasıl yapabiliriz? En güzel hizmeti nasıl verebiliriz? Ve farklılığı nasıl yaratabiliriz de. Bütün derdimiz buydu. Şu anda belli bir farklılığa ulaştık. Ama bu hiçbir zaman tabii ki bu yolun sonu değildir. Dediğim gibi mükemmellik sonsuza bir yolculuktur. Bu modelde bizim kurtarıcımızdır. Ben diğer kurum ve kuruluşlara da hakikaten bunu tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Ve gönüllü olarak zaten biz bunun desteklemesini seve seve yapıyoruz. Gidiyoruz, anlatıyoruz, deneyimlerimizi paylaşıyoruz. Artık Kalder'in organizasyonlarına her türlü desteği veriyoruz. Çünkü bize de bu modeli tanıtan ve bu modelde bizim ayakta durmamızı çok büyük destek veren yine Kalder'dir. Bu bağlamda tüm kuruluşlara gönüllü destek yarız yani. Hiçbir konuda her türlü kuruluşa açığız.
Başarımızı da modelimizi de paylaşırız. Böyle komplekslerimiz de yok diyorsunuz.
Tabii ki. Asla.
Bütünle yayılması adına umudumuz özellikle kamuda, tabii ki özel şirketlerde de olsun, Made in Turkey'nin öne çıkması daha sağlıklı olur, daha hızlı olur diyorum. Hepinize de çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Hep böyle krizden bahsederken biraz da kaliteden bahsetmiş olduk. Önümüzdeki döneme biraz da iyi şeyler de oluyor boyutundan bakmış olduk. Çok teşekkür ediyorum. Bu kez solundan başlamak üzere mükemmellikte süreklilik ödülünü alan Eskişehir Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi Başhekimi Doktor Burak Erdinç. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Ve başarı ödülünü alan İstanbul Deniz Otobüsleri AŞ Genel Müdür Doktor Ahmet Paksoy. Teşekkür ediyorum ve işletmeler kategorisinde ulusal kalite büyük ödülünü, yani şu yanımda gördüğünüz ödülü alan Borsan Lojistik AŞ Genel Müdürü Kaan Gürgenç. Teşekkür ediyorum. Ve Kalder Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Ali Rıza Kaylan, size de teşekkür ediyorum hocam. Hoş geldiniz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi ki de geldiniz diyorum. Ve tekrar teşekkür ederek bu bölümü noktalıyorum. İş dünyasından da bugünlük bu kadar diyoruz. Kısa bir aranın ardından piyasalarla karşınızda olacağız diye bekliyoruz.